Cumhurbaşkanı Erdoğan Kurban Bayramı tatilinin 9 gün olduğunu açıkladı. Biz de Bursalılara mikrofon uzattık. Bayram tatili için planlarını sorduk.
Valla Kurban Bayramı'nda ekonomi sıkıntıdan dolayı yani evimde geçireceğim.
Kurban Bayramı'nda planlarım ekonomik sebeplerden dolayı, yani planım çok var ama uygulayacak zemin yok diyelim.
Tatile İstanbul'a gideceğiz. Ailemin yanına gideceğiz tatilde.
Evet. Bozcaada.
Tatil planı istiyoruz ama maalesef <laughs> ekonomik şartlar, evde olacağız.
Yok, yapamıyorum ben. Eskişehirliyim. Eskişehir'e gideceğim, orada keseceğim.
Çok teşekkür ederiz.